Woo! Çılgınlar gibi gidiyorum be. Çekilin önümden, çekilin. Çekil, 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 çekil. Makas zamanı. Polise de makas atacağım, izleyin. Ne yapıyorsun? Ananı s**eyim, ödüm koptu. Kur'an çarpsın altıma sıçtım. Hadi reisim, hadi reisim bas. Ben bu yavaş hayata alışkın değilim. Oğlum sollayamıyorum. Ya oğlum ne yapıyorsun? Zaten elliye zor çıkıyoruz. Lan yemin ediyorum şu an köpek kovalasa kaçamam. Köpek benden daha hızlı olur. Köpekler yokuş aşağı altmış falan gider herhalde. Aynalarımızı ayarlayalım. Kamera açısı inşallah güzeldir ya. Mikrofona bakayım. Tamam, her şey düzgün. Allah versin abi. Bu nasıl motor lan? Çok çamurlu buralar. Biri atalım. Oğlum bu nasıl vites, anasını satayım. Acayip bir motor lan. Bir de mi? Hissedemiyorum ki amına. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Gitmiyor lan. Neyse bir sakinleyelim. Bir saniye. Alışalım önce, sonra basarım ben. Ayna niye düzelmiyor lan? Bu nasıl ayna? Neyse ya, siktir et, ayna olması da olur. Peki bir daha attığımızda ne oluyor? Ha, bu kadar. Güzel. Şimdi açımız düzgün mü? Umarım düzgündür. Nasıl bakarız onu? Ona bakamayız ya. Oğlum bu nasıl motor lan? Güneş vizörümüzü kapatalım. Hatta normal vizörü de kapatalım. Çok güzel ha. Açımız güzel mi? Açıyı şöyle yapsam. Kafama göre ayarlıyorum. İnşallah açı da güzeldir. Ama birazdan şöyle kafam düşer mi? Yok, düşmez ya, böyle iyi. Evet, motorumuzu aldık. Motor kuba R X dokuz elli. Lan bu ne? Kesici mi var lan bunda? Oğlum bu ne acayip motor lan. Gaz kesiyor. Keşke bunu kontrol etseydik. Neyse. Buradan o dönüşü yasak diyor. Bize bir şey olur mu? Kamera falan yok ya. Şuradan yavaş yavaş dönersek bence hiçbir şey olmaz. Of, çok zor motor. Uzun süredir chopper kullanan birisi için çok zorlanıyorum şu an. Woo! Çılgınlar gibi gidiyorum be. Woohoo! Ön kaldırayım mı? <laughs> Ananı s**eyim. Bu nasıl motor lan? Oğlum bu ne? Acayip bir motor değil lan bu, bisiklet lan. Şu aynayı düzeltemedim, ayar oldum ya. Bunun bir karbüratör temizliği falan lazım ya. Evet, motorumuzu aldık. Şu vizörü kapatalım tekrar. Umarım kamera açısı güzeldir, video çöp olmuyordur. Zaten bunu izliyorsanız video çöp olmamıştır. Niye böyle bir şey aldık? Ya arkadaş böyle üç dört kilometrelik bir yolda gidip gelemiyordu. Normalde araba var ama her zaman müsait olmuyor araba. Dedik hani böyle bir motor alalım. Eve gidip gelmeye, işte bakkala çakkala gitmeye. Bir motor olsun altımızda bir tane daha. İşte arkadaşa böyle bir şey aldık. Gayet tatlı motor. Ya bunu niye aldık onu da söyleyeyim. Normalde evet bu paraya belki yüz yirmi beşlik falan da alabilirdik. Ya veya üzerine beş lira on lira koyup alabilirdik ama bu motor hem az yakıyor, hem muayenesi yok, vergisi yok, cartı yok, curtu yok. Yani kafa ağrıtmıyor. Bisiklet gibi. Bisiklete motor takmışsınız gibi aslında. Bu yüzden bunu tercih ettik. yüz yirmi beşlik alsak evet biraz daha hızlı gidecekti. Yokuşları daha rahat çıkacaktı falan ama vergisi, cartı, curtu zaten o, az önce notere bin lira verdik, çok koydu. Ben kendi motorumu Kasım'da almıştım. Yeni ücretleri bilmiyordum. bin değil de dokuz yüz otuz küsür lira işte. Ya bin lira diyelim biz ona. yüz yirmi beşlik almış olsaydık yaklaşık bir herhalde bin bin beş yüz lira falan tahminimce şeye giderdi. Sigortaya giderdi. Yani o yüzden gittik böyle ufak tefek bir şey aldık. Böyle rahat lan, küçük yani hani. Hadi hadi hadi. Devam devam.
<laughs> Çok tatlı lan. Bu arada gayet güzel. Ben bunda var ya yemin ederim inanılmaz yollar giderim. Motor bu arada daha e, kaç binde? üç bin iki yüz kilometrede. Hadi bakalım zıplayalım. Woo! Oğlum bu çocuklar nerede? Ne ara bu kadar gittiler ya? yetmiş gördük. Bu arada motor tekliyor. Muhtemelen karbüratör temizliği falan gerekiyor. Bunlar basit şeyler. Hani bu tarz motor alıyorsanız o kadar detaylı düşünmeyin. Bakın gidiyor mu duruyor mu? Çok hasarı var mı? Baktım böyle aynaları dışında çok bir paslanan bir yeri yok. Zaten düşük kilometrede. Ya motorun da ne problem olabilir? Problem olursa bile ulan giderim bir tane Y B R Blue alırım takarım yani. Çok mu zor? Ya bunlar çok maliyetsiz araçlar. Hani düş alacaksınız eğer, düşünmeyin öyle şeyleri. Bu arada incelemesini çekeceğim. Kısa süre içerisinde çekerim. Hani şu an bunu ilk alış videosu olarak düşünün. O yüzden şu an çok yorum da yapmak istemiyorum. Biraz <laughs> eğlenceye bakmak istiyorum. Ulan motor gitmiyor lan. Motor hakkında çok bilgi vermeyeyim. Onu diğer videolara saklayayım. Şu an ama gerçekten inanılmaz mutlu hissediyorum ya. Keşke ben alsaydım bunu. Acayip güzel ya. Ulan mis gibi yavaş yavaş gidiyoruz işte. Vites düşürelim mi? Sanki düşürsek nereye gidecek anasını satayım. Arkadan araç geliyor mu? Gelmiyor. Allah gayet güzel. Mükemmel. Selamünaleyküm. <laughs> Nasıl bakıyor lan? Kumburgaz bitti. <laughs> Önümde yirmi kilometre yol kaldı. iki saat sonra ulaşırım artık ya. Nasıl çekiyor ya? Woo, woo! Tavuklara bak. Tavuklar benden daha hızlı lan şu an. Çok tatlı ya. Acayip tatlı lan. Oğlum ben de alacağım. Kesinlikle alacağım bir tane ya. Oğlum sollayamıyorum. Ya oğlum ne yapıyorsun? Zaten elliye zor çıkıyoruz. Ya a** koyayım. Hayatımı s**eyim ya. Ulan altmışa zor çıkmıştım zaten. Hızımı niye kesiyorsun? Sen bastın gittin şimdi, ayıp ya. Of of. İçinde benzin var. Umarım yolda kalmayız. Az bir şey benzin vardı. Ama bunlar az yakıyor zaten. Öyle öğrendik. elli ile gidiyoruz. Arkadan araba sıkıştıracak mı? Sıkıştırmaz herhalde. En kötü şöyle kaçarız sağa. Lastikleri berbat. Neyse bu bilgileri vermeyeyim. Hayır, vermemem lazım. Bunları incelemeye saklayacağım. Çapırdan sonra öyle tatlı geldik ki. Lan buna böyle ayak koyma yeri yapacaksın. Türkiye'yi dolaşacaksın lan bununla. Mis gibi lan. Lan yemin ediyorum şu an köpek kovalasa kaçamam. Köpek benden daha hızlı olur. Köpekler yokuş aşağı altmış falan gider herhalde. Neyse ben köpek hakkında yorum yapmayayım. Bıktım linç yemekten ya. Ulan köpeğe özür videosu çekiyorum. Sonra diyorlar ki diğer köpeği üzdü, şimdi sıra onda. Ulan yeter. Bak köpeğe çiçek aldım lan. Yeter be kardeşim ya. Vallahi yeter. Oo çok hızlı gidiyoruz. Yatalım mı biraz? Oo hadi hadi hadi. seksene ulaştık. Motor kesiyor ya. Öyle yolu manzarayı izleye izleye gidiyorsunuz. Ayaklarım çok titriyor lan. Birader sen niye o kadar yakın geçiyorsun? Bu şerit benim. Ya elli C C'yim diye beni aciz olarak mı görüyorsunuz ya? Ulan benim de bu trafiğe çıkma hakkım var. Ben de bir motorum. Reis gel yarışalım gel. Gel seni bir tokat manyağı yapayım gel. Bak arkamdan sıkıştırmaya geliyor bak. Bak ben daha ne yapayım? Ben bu yolda kaçla gideyim? Gitmiyor motor, ne yapayım yani? Ne oldu abla? Sinirlendin mi lan? Ulan kamyon beni geçiyor ya. Hadi vites düşelim. Yok, hiçbir faydası yok. Ulan götüme niye dayandın? Ne yapıyorsun amına?
Nasıl? Vay, çok yavaş gitmiyorum. Giden soldan gitsin yani. Çocuğu. Sıra oluyorsa oluyor. Benim trafiğe çıkma hakkım yok mu? Dur lan. Benim hakkım yok sanki. Selamünaleyküm polis abi. Az önce yol yoktu ki yan... Ya... Aa, konuşamıyorum. Az önce sağ tarafta yol yoktu ki. Gelmiş sıra oluyor diyor. Oluyorsa oluyor. Bana ne, ben altmışta gidiyorum lan. E beş burası anasını satayım. seksen zaten maksız. seksen de gidecek, soldan gitsin. Basmak isteyen de soldan gitsin. Umurumda değil. Yol bozuk. Şurada bir koma takılsam, bir şey olsa, bir şey atlasa. Ne yapacağım ben? Ben s**eyim ya, ben sola geçiyorum. Ben motorcuyum. Bunlar ambulans, motorcu, polis önceliğini falan bilmiyor herhalde. Bak B M W geliyor ya. Geç geç. Allah'ın belası geç. Vallahi geç. Yemin ederim bir gün çapırımda hepinizin amına koyacağım ya. Geç lan. Bak bak yola bak bak. Ya havle ve la kuvvete. Aa, radar mı lan bu? Ha, böyle radar mı olur amına? Radarsa rahatız, sıkıntı yok. Adam motor hız sınırını geçemiyor anasını satayım. Woo, woo. Alayım mı seni? Otostop mu çekiyorsun lan? Arkamda yer yok ki ama ya. Alayım mı seni dayı? Dayım! Hadi az kaldı hadi. Daha fazla yapabilirsin hadi. Hadi hadi basalım şimdi. Sol şeride geçelim. Hadi şimdi yetişin lan bana. Şimdi yetişin lan bana. Yatayım mı lan motora? Hiç rezil olmak istemiyorum neyse. Kaçta gidiyoruz? Oo, yetmişe de geçtik, seksene dayandık. Öyle inanılmaz bir yokuş aşağı da değil ve çok rüzgar var ya. Sesten anlıyor musunuz bilmiyorum. Bak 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 bak. Yok hacım, umurumda değil. Adam akıllı sür arabana. Sinyal verdin diye atlama hakkın falan yok yani. Müsaitse geçersin, yavaşlayacaksın. Bu arada bu öndeki arabayı nasıl geçeceğiz? Abicim ben bu hızı hayatta düşüremem. Kusura bakma, seni şöyle geçiyorum. Yol çukurlu mu? Hah, değilmiş. Çukur var sandım az önce. Oğlum mükemmel motor, yemin ediyorum mükemmel motor. Ön kaldırasın falan var şu an, bayağı iyi ya. Aşırı iyi lan. Yarışalım mı? Getir. Daha hızlı, daha hızlı. Çekilin önümden, çekilin. Çekil, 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 çekil. Makas zamanı. Polise de makas atacağım, izleyin. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Sağa geçsem. Geçeyim, geçeyim. Hiçbir şey olmaz. Woo! Çok iyi be. Bak bak, herkes sol diyorum. Yemin ediyorum. Şeyi ya, Traffic Rider oyunu var ya. Ondaki ilk motora benziyor. Ben acayip mutluyum şu an ya. Benden daha mutlusu yok, yemin ediyorum. Çapurda bile bu kadar keyif almıyorum. Şaka şaka, o kadar da değil. Enes'in morali bozulmasın diye. Selamünaleyküm polis abi, nasılsın? Yarışalım mı? Abi bir bekle, vallahi bekle ya. Ben bir geçeyim. Hadi hadi hadi, bas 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 bas. Ah, tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Motora bak ya. Gel yarışalım, seninle de yarışalım. Evet, az bir yolumuz kaldı. Umarım güzel video olmuştur ya. Çok bir şey çekemedim ama benim amacım öyle uzun uzun saçma sapan videolar çekip para kazanmak değil. Videolarım geri geldiğinde üç dakika olacak ama en azından üç dakikayı dolu dolu geçirmenizi istiyorum. E, boş boş sıkmak istemiyorum insanları. Şuradan sağ yapacağız. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Vites düşürelim. Bu arada viteste çok zorlanacağımı düşünüyordum. Hiç zorlanmadım ha. Bir de mi? Oo, kaç tane vites var lan bunun? Ha, şu an boşaldık. Dön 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 dön. Dönmüyor motor. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Dönmüyor, durmuyor. Bu ne lan? Yavaş yavaş filan harbiden yok ya. Hadi reisim, hadi reisim, bas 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 bas. Ben bu yavaş hayata alışkın değilim. Benim altımda Kuba var lan. Yemin ediyorum var. Aa, buradan geçeceğim. Huu!
Beni küçümsüyorsun ya. Sen daha beni tanımamışsın. Sola dönüş yasak. O zaman geçmeyelim. La kedi yarışalım mı? Seni de geçerim. Aa vites yükselttim yanlışlıkla. Hani alışmıştım lan. Tersten gidelim mi? Yok gitmeyelim ya. Hiç gerek yok. Aa soldan gidecektim, gidemedim. Ne güzel araba lan. Hadi geç. Hadi sene. Ulan hadi. Bak çıldırıyor. Yerinde durmuyor motor. Yerinde durmuyor. Of of hadi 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 hadi. Vın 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 vın. Ya hay ama koyayım sizin ben. Var ya şuradan şimdi şöyle atlayacağım. Aa yanlış yola geldim. Olsun. Aralardan derelerden de güzel geçeriz ha bununla. Yavaş hacım yavaş. Motor dönmüyor lan. Dönüyor da çok garip dönüyor. Benim vizörüm açık mı? Oğlum o kadar yavaş gidiyorum ki vizörüm açık mı değil mi fark edemedim bile. Biz tersten mi gidiyoruz, ben anlamadım buraları ya. Bayağı iyi motor. Tam şehir içi motoru. Hadi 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 hadi. Ananı s**eyim, ödüm koptu. Kur'an çarpsın altıma sıçtım. Ben tersten gidiyorum herhalde. Şuradan sola dönelim. Düşüyorduk lan. Oğlum niye beni beklemediniz? Kaza yaptım. Dur ya, merdivenden çıkacağım.
Sen yetişirim deyince
Oğlum manyak mısınız?
Kanka siz gidin ya, ben size yetişirim ya.
Kaldır kaldır. İçeri koyun. Kaldır oğlum, tutsana şuradan.
Test etseydik ya.
Ne?
Aynen oğlum az.
Rampayı çıkmaz ki. Test edelim mi? Of yoruldum lan. Neyse gençler motoru aldık. İncelemesini yakında çekeriz kanka. Yorum yapmıyorum. Yorum yapmıyorum. Of neyse hadi görüşürüz. Kapat videoyu, kapat.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Ya hadi hadi tamam görüşürüz hadi.